Bilardo mu oynuyorsun sen?
Üç bant bilardo oynuyordum. Hatta lisans çıktı, turnuvalara katıldım. Hepsinde patates oldum ama şey değil yani.
Hı. Ne güzel.
Katıldım.
Hı.
Seviyorum bilardo, üç bant bilardo. Snooker seyrediyorum, çok seviyorum.
Bak çok e, güzel bir şey söylüyorsun. elli yaşını geçen herkesin ustalık payesi beklemesi doğru değil.
Evet, saçmalık.
Röportajında. Ustalık sadece yaşa bağlı bir kavram değil. Usta olmak için sürekli araştırma yapmak, kendini antrenmanla geliştirmek, öğrendiklerini yaşama dönüştürmek ve bunları tiyatro hayatına katmak gerekir diyorsun. Bu çok doğru. Köşende oturarak yaşım büyüdü diye usta olunmuyor.
Yani.
Çok doğru. Çok doğru. Aa, şöyle bir şey söylüyorsun, bunu anlamak istiyorum. Şova çıkarken şöyle bir şey var. Bir metni hiç bilmemen gerekiyor.
Evet yani bilmemek gerekiyor.
Hı, anlatır mısın bana bunu?
Yani, yani ilk defa söylüyormuş gibi olması için hakikaten bir arınmak gerekiyor.
Hı, hı, hı. Bu tiyatro için mi yoksa başka?
Hepsi için.
Hepsi için.
Dizide de aynı şey.
Hı.
Hatta bazı işlerin daha yaşayan olabilmesi için şöyle bir şey geliştirdim kendi içimde. Hani eskiden böyle yazılı falan ezber yapıp iyice buraya.
Hı, hı.
Fakat o ezberi yaptıkça oyuncu olarak, tiyatrocu olarak çok fazla oyun buluyoruz ve onları koyuyoruz.
Hı, hı.
Ama dizi bunu yemiyor.
Hı. Tabii.
Dizide mümkün mertebe bir skala yaratıyorsun. Onun içine bir şeyleri yüklüyorsun ve tabii bir de televizyon olduğu için her şeyi yapmaman gerekiyor.
Hı.
Hepsinde başka bir şey denemen gerekiyor.
Doğru, doğru.
Oyunculuk hayatın biraz uzun olsun diye. Ama o sete giderken mealen bir ezber yapıp, öncesinde ezber yapıp öyle gidiyorum. Nasıl olsa hatırlıyorum ama o hatırlama anlarında oynayabiliyorum.
Hı.
Oralarda e, keyif de alıyorum. Çünkü otuz beş yaşına geldiğim zaman ben konservatif eğitimi reddettim.
Hı.
Yeniden öğrenmeye başladım ve e, bize konuşma eğitimini işte konuşursan çok iyi olur falan, sesin çok çok güzel sesin.
Hı.
O, onun dışında bir şey daha var. Dinlemenin çok değerli olduğunu keşfettim.
Bravo.
E, oyunculukta aslında dinleyerek başlanması gerekiyormuş. Onu geç keşfettim ben. Belki siz daha iyi. Mesela anda kal, anda kal diyorlardı bize, hatırlıyor musun? Ama anda kal yani kitabi bir şey değil ki. Hı hı. Kitapta anlatıyor işte anda kal, şöyle yaparsan bilmem ne, o öyle. Ama ben Hakan Gerçek'ten öğrendim.
Hı.
Bir şey yapıyordu, hatırlıyorsun Hakan Gerçek'i konservatuardayken.
Ya bilmez miyim?
Kendi kendine biz yokmuşuz gibi orada bir şey delirdi falan sanıyorsun yani, adam orada bir şey yapıyor.
Hı. Hı.
Aa, anda kalma koymuş.
Hı.
Ben o, o anda kalmayı orada öğrendim. Erdal Tosun'a ulan dedim anda kalmak bu galiba. <laughs> Sonra, o zaman öğreniyorsun, sonra taklit etmeye başlıyorsun.
Hı.
Onun gibi yapmaya.
Hı.
Tamam, soyutlamam lazım. Ondan sonra işte şeyler çıkıyor. Eric Morris'ler.
Hı Ya.
Biz, bir sürü şey.
Şu anda ne düşünüyorsun? Bu bu tecrübenle ne düşünüyorsun? Sana ait olan, sana yani senin özelleştirdiğin ve özgünleştirdiğin dolayısıyla kendine özelleştirdiğin ve özgünleştirdiğin bir metodun var mı? Bir çalışma metodu soruyorum.
Ben e, mutlaka bir televizyon ve sinema için bir oyuncu koçuyla çalışıyorum. Dışarıdan bir göze inanıyorum. Ee, şöyle değerlendiriyorum. İki türlü çalışma tekniğim var. Bir, role gidiyorum ya da rolü kendime çekiyorum.
Hı. Hı. Bu nerede ama? Ben ee, sahne için sorayım istersen belki daha.
Sahne, sahne için de aynı şey geçerli.
Sahne için. Hı.
Ne kadar kendim kendi içime alabilirsem ve bize hep etken dramaturji öğretildi ya. Üçüncü perde, tüfek varsa üçüncü perdede patlar. Aslında dünyada artık o dramaturji terk edildi. Hmm. Edilgen dramaturjiye geçildi ve mümkün mertebe o tüfeği seyirciye patlatman gerekiyor. Bazen gizlenmen lazım, bazen göstermen lazım. Ben e, London'da Profesör James Kerr'di benim bir e, dizide oyuncu koçluğumu o yaptı. Ona gittim, bir hafta onunla çalıştım. Bana dedi ki bir hafta sonra ya dedi görüyorum dedi, damarlarında görüyorum, nefesinde görüyorum, sustuğun anda görüyorum karakteri ama bana göstermeye çalışıyorsun. Neden dedi. Dedim çünkü iki tane şey var. Bir iç aksiyon, bir dış aksiyon. İçinde hissettiğimi dışarıya estetik olarak <laughs> dış aksiyon diye bir şey yok dedi James Kerr. Nasıl yani dedim. Ne demek dedi. Bunu dedi siz yapıyorsunuz. Mısırlılar yapıyor dedi. İşte e, Hintliler yapıyor dedi. Dış aksiyon diye bir şey yok dedi. İçinde hissettiğini biz görüyoruz kamerada zaten.
Kamera için söylüyorsun ama bunu.
Ama aynısı, aynı teknik işte gidiyorsun seyrediyorsun Andrew Scott'ı, Benedict Cumberbatch'i seyrediyorsun. Aynı şeyi oynuyor adamlar. Hmm. Farklı bir şey oynamıyor ama daha konsantre ve daha işte ne bileyim işte dört yüz kişilik oynuyor onu. Şu, şu mesafede değil de dört yüz kişilik oynuyor arada.
Ee, çok dikkatlice dinliyorum e, söylediklerini ve kabul ediyorum, anlıyorum. E, bize o zaman e, hem bu masaya hem de bizi izleyenlere şu e, tarifi de yapar mısın acaba? Yani e, kameranın e, bizi resimleyerek e, yaptığı işle tiyatroda yaptığımız iş arasında bir aktif pasif durumu var mı acaba? Bunu anlatır mısın?
E, şöyle bir şey var. Anlattığın bir hikaye anlatıcısıyız her halükarda ve onun parçasıyız.
Mutlaka.
Televizyonda ya da sinemada onu Yönlendiren bir kişi var ve defalarca yapma şansına sahip ve onu sen istediğin şekilde oyna. O montajda kurgucunun yapmış olduğu şeyle karşılaştığın zaman aha ne yapmışım diye şaşırıyorsun.
Orada orada yönetmeni, yönetmeni, görüntü, yani yönetmen, görüntü yönetmeni ve kamera aslında o takımın, o, o evet tabii ki o takımın yaptığı işi aktif, kendini pasif olarak görür müsün acaba?
Ama bir sürü parametre var bunun dışında da. Alternatif üretiyoruz.
Hı hı.
Biz kamera önünde sadece alternatif veriyoruz.
Hı hı.
Düşüncemizin yettiği kadar, yeteneklerimizin el verdiği kadar. Ama öbür tarafta üç yüz kişi, dört yüz kişi, yüz seksen kişi tiyatroda
Ve tiyatroda bir uzaydasın ve aktif, senden başka bir aktif bir şey yok.
ya, va ya varsın ya yoksun.
Ya varsın ya yoksun, evet.
Başka hiçbir seçenek yok.
E peki burada o zaman niye bu o, İngiliz e, ne demiş? Mısır, Hint ve Türk diye biraz küçümsemiş aslında ya.
Ha yok, küçümsemedi. Doğru bir şey söylüyor.
Doğru bir şey. Aslında bir realiteyi söyledi.
Aslında bizim aslında birbirimizde gör, ya şunu yapmasaydı keşke dediğimiz şeyi, ha yani ulan artistlik yapıyor diyoruz ya.
Evet. Evet, o fazla oldu. Artistlik yapmak, ben de bunu çok görüyorum.
Ve işte
Yani bu oynama, e, nasıl söyleyeyim? E, hatta bunu kibirli buluyorum.
evet.
Kibirli buluyorum. Bazen küstahça buluyorum. Yani bu kadar gösterme be kardeş. Yani biz zaten hani o kadar da gerizekalı değiliz gibi seyirci olarak.
Cahilin rahatlığı desek, öbür sıfatlarını unutup cahilin rahatlığı desek.
Ha?
Çünkü hepimiz cahiliz ve bir şeyler öğrendikçe bir şeylere daha yeni bir şeylere, sonsuz bir şey ya.
Ama bu tiyatro insanı zaten hep kendini cahil hisseder. Yani e, bilmiyorum hisseder misin? E, ödenekli tiyatroda çalışırken de, özel tiyatroda çalışırken de yani bir sezon biter.
Hissederim tabii ki. Hı hı.
Bilge bir oyuncu olarak o sezonu bitirirsin. Yani işte gittin, provalarını yaptın, e, dramaturjiye katıldın, çalıştın, ezberledin, geldin, şu kadar oyun oynadın. E şimdi sana yeni bir oyun verdiler ve hadi bakalım onun öğrenimi başlıyor.
Hı hı.
Bir de e, şu dilime takılmaya başladı. Ne yapıyorsunuz? Prova yapıyoruz demiyorum. Ben oyunu öğreniyoruz diyorum. Yani yani bitmeyen bir öğrenme var.
Muhteşemsin.
Yani işte bu sezonu bitirdim. Efendim verdiler bana o ödüllerden bu ödüllerden birkaç tane. Aman da çok güzel. Alkışları da aldık. Geldik, sezon bitti. İşte ondan sonra yazmaz falan yeni bir oyuna başlanıyor. Bilmem. Haydi yine geldi, okullar açıldı. Ee, Eylül oldu, Ekim oldu. Hadi bakalım yeni öğrenme senesi geldi. Hadi bakalım bunları öğreneceğiz. Bu oyunları yapmayı öğreneceğiz.
Ama işte şey, bir önceki senede hani e, sen ödüller aldın. Seni bir anda işte e, biraz önce senin söylediğin gibi İstanbul'da ne sorun var dedin ya, benim için en büyük sorun trafikte oydu buydu değil.
Hı hı.
İstanbul'daki en büyük sorun çok çabuk şehir efsanesi haline gelmen.
Ha.
Bu çok çok korkunç bir şey. Çünkü oyuncunun hani saklanma alanları var ya, başarılı görüldüğü bir şeyi öbür oyuna hemen Enjekte eder.
Evet, evet. Evet.
Akıllı yönetmen de onun alışkanlıklarından kurtarması gerekir.
Ben arada kursa gittim. Yıldırım Fikret Urağ kursa gittim. O, otelde diye bir e, oyun çıkardık. İşte yani bu e, program yayınlanırken oynuyor olacağım. O iki kişilik, daha doğrusu üç kişilik e, bir oyun. Aman dedim yani arada benim hani bu kadar da ara verdim. Devlet tiyatrosundan istifa ettikten sonra benim arada kursa gitmem gerekiyor. Nereye gideceğim? Öyle bir şey yok. Arada o kursta oyun çıkardık. Yani sekiz ay çalıştı benimle.
Muhteşem.
Yani bir e, hoca olarak, yönetmen olarak çalıştı adam. Ne yapsın yani? Çünkü ben bizzat talep ettim onun yazdığı bir oyunda. Hakikaten doğru. Çünkü bir de bir de canımın içi bir de bakarsın aynı aynı havanda aynı suyu dövmeye devam ediyor olursun.
Sen zeki insansın çünkü onu yapmışsın, bravo.
Yani.
E çünkü istemiyor ki senden.
Ha.
Sistem istemiyor yani.
Sistem istemiyor.
Yani ne televizyon istiyor, ne tiyatrodaki yönetmen istiyor.
Ha.
Ya bunu yapmıştın ya işte öyle.
Ha.
Ya ama sen yeni bir şey yapıyorsun ya, yani yenisin.
İşte tam tersi olması gerekiyor. Tabii.
Ha.
E, sen hani iç, iç yolculuk olması gerekir. Hep olmak zorunda zaten o. O olmadan nasıl yapacaksın?
Evet ama bugün e, hakikaten sayenizde e, oyuncular sizler sayesinde ve tabii ki bu kadar da zarif ve e, mütevazı bir şekilde anlattınız. Oyunlarınızı ve hayatlarınızı çok teşekkür ederim. Tiyatro dolu bir sanat arası oldu bu zorlu gündem içerisinde.